Görüyoruz ki birçok dinleyicimiz elinde olsa kötü anılarını sildirirmiş. Peki, İnci'ye soralım. Sen ne yapardın İnci?
Ben hiçbir anımı sildirmezdim. En pişman olduklarımı bile. Çünkü insan onlardan çok güzel dersler alıyor. Bir daha aynı tuzağa düşmüyor.
Bu kadar büyük konuşmamak gerek bence.
Şimdi düşündüm de şu son iki senemi sildirmeyi isteyebilirdim.
Bak şimdi. Dinleyicilerimizi üzdün ama bu program da o iki yılın içinde, unutma.
Evet, zaten onlar sayesinde katlandım çoğu şeye. Eğer izin verirsen onlarla bir şey paylaşmak istiyorum.
Hay hay.
Ben bu radyoya ilk geldiğimde kendine güveni olmayan, içine kapanık, yalnız biriydim. Sayenizde önemsendiğimi, sevildiğimi, hatta işe yaradığımı hissettim. Burada, bu küçük odada hiç tanışmadığım bir sürü dostum, dert ortağım oldu. O yüzden size teşekkür ederim. Beni değiştirdiğiniz için. Ama bugün size veda etmek durumundayım ne yazık ki.
Ne yapıyorsun?
Bakarsınız bir gün yine bir yerde denk geliriz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Kötü anılarınızı sevin. Onların başını okşayın. Ve unutmayın. Acı olmasaydı aşk şarkıları olmazdı. Eğer bunu dinliyorsan bu şarkı benden sana gelsin. Kurşun Asker. Gidiyorum yine bu şehirden. Ayaklarım geri geri, tekerlekler almış başını, dönüyor, dönüyor.
Gidiyorum yine bu şehirden. Ayaklarım geri geri. Tekerlekler almış başını. Dönüyor, dönüyor. Sanki bütün büyük aşkların ortak kaderi. Ah beni en çok bu kahrediyor. Ah beni, beni, vah beni, beni. Nerelere gideyim, nasıl edeyim? Al beni, beni, sar beni, beni. Saramazsan eğer körfeze bırak, gurur bile söneyim. Ah beni, beni, vah beni, beni. Nerelere gideyim, nasıl edeyim? Al beni, beni, sar beni, beni. Saramazsan eğer körfeze bırak, gurur bile söneyim.
Geç değil. Yani seni seviyor biliyorsun. Sadece birazcık cesarete ihtiyacı var, o kadar.
Denedim.
Tamam, bir daha dene. Bir daha dene. Gördüğün kız sana ağıtlar yaktı resmen ya. Al beni diyor. Ne oldu yani, dört günde yoruldun mu hemen kurşun asker? Hı? Hadi ya, ne duruyorsun?
Abi hadi ya. Hadi.